Sayın Cumhurbaşkanım, bugün Ankara'ya sunacağımız çok önemli bir hizmetin açılışını yapmak üzere huzurlarınızdayız. Törenimize teşrif ettiğiniz için şükranlarımızı sunuyorum. Ankara-Konya yolunun Gölbaşı şehir geçişinin açılışını, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankara'ya gelişinin 101. yıl dönümünde yapmanın gururunu yaşıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı ve 7 düvele karşı verilen milli mücadelenin vücut bulduğu başkent Ankara'mıza hizmet etmek bizim için her zaman bir şereftir. Sayın Cumhurbaşkanım, Türkiye'yi baştan başa geçen karayolu, demiryolu ağlarımızı, deniz yolu ve hava yolu yatırımlarımızı tamamlayarak bir bir hizmete alıyoruz. Türkiye'nin geleceğini yeniden şekillendirmek, bölgemizde ve dünyada liderliğimizi tesis etmek için ulaştırma ve haberleşme altyapımızın önemi çok büyük. Ne mutlu bizlere ki ülkemizin bütünsel kalkınmasına omuz vermek üzere Doğu, Batı ve Kuzey-Güney aksında kesintisiz, hızlı, konforlu ve güvenli bir ulaşım altyapısını tamamlıyoruz. Bugün açılışını yaptığımız Gölbaşı şehir geçişi de bu bakış açısının bir neticesi olarak ortaya koyduğumuz eserlerden sadece bir tanesi. Ankara'dan Akdeniz ve Güneydoğu'ya ulaşımı sağlayan karayollarının geçiş noktasında yer alan Gölbaşı'ndan günde ortalama 85 bin araç geçmektedir. Gölbaşı şehir geçişiyle ilçe merkezindeki transit geçiş ortadan kalkacak, kent içi trafik akışı rahat bir nefes alacaktır. Ankara-Konya yolunun 3.6 kilometrelik kesiminde yolu genişleterek yolumuzu 2x3 ana yol, 2x3 yan yollar olmak üzere toplam 12 şeritli hale getirdik. Şehir geçişinde 490 metresi kapalı geçiş olmak üzere toplamda 967 metre uzunluğunda alt geçit köprüsünü tamamladık. Sayın Cumhurbaşkanım, geçişin hizmete açılmasıyla birlikte Ankara-Konya yolunda şehir arası transit geçiş ile şehir içi trafik birbirinden ayrılacak. Bu şekilde araç trafiği alt geçit ile kesintisiz akacaktır. Bugünden sonra bu geçişteki dur kalk beklemeleri sona erecek ve şehir içindeki egzoz salınımı azalacaktır. Proje ile zamandan 163.3 milyon lira, akaryakıttan 12.8 milyon lira olmak üzere toplamda yıllık 176.1 milyon liralık tasarruf sağlayacağız. Bu sayede bölgemizdeki sanayi ve tarım kuruluşlarımız hız ve zaman kazanarak daha verimli nakliye imkanlarına kavuşarak rekabet güçlerini artıracaklardır.
Ulaşım ve haberleşmede hayata geçirdiğimiz her bir projenin çok kısa bir süre içerisinde bulundukları bölgeye ekonomik canlılık, yeni yatırımlar ve iş sahaları açısından bereket getirdiğini gözlemliyoruz. Bugünün ihtiyaçlarını karşılarken yarının gerekliliklerini de düşünmek ve gelecek nesiller için geleceği tasarlamak konusunda da büyük bir sorumluluk hissetmekteyiz. Ulaşımın yanı sıra haberleşme uydularımızla uzayda daha fazla yer alırken dünyanın pek çok ülkesine iletişim hizmeti satıyoruz. 5A ve 5B uydularımızı fırlatmanın arifesinde olduğumuz bugünlerde yerli ve milli uydumuz 6A'nın da üretim süreçleri büyük bir titizlikle devam etmektedir. Türkiye'nin geleceği parlak, önümüz fırsatla dolu. Sadece bugüne değil, yarına da hazırlanarak gücümüze güç katacağız. Büyük bir şevkle Türkiye'nin dört bir yanında halkımızın güvenine layık olmak için gece gündüz ter dökmeye devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanım, Gölbaşı Şehir Geçişi projemizin başta Ankara olmak üzere tüm ülkemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Projede emeği geçen mühendisinden işçisine, bütün çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Teşriflerinizden dolayı bakanlığım adına bir kez daha teşekkür ediyor, saygılarımı arz ediyorum.
Aziz milletim, değerli Ankaralılar, kıymetli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Gölbaşı Şehir Geçişi yolunun ilçemize, Ankara'mıza ve ülkemize hayırlı olmasını Allah'tan diliyorum. Şehir geçişi bölümünün uzunluğu az önce de ifade edildiği gibi 967 metreyi bulan 352 milyon liralık bu yatırımın hayata geçirilmesinde emeği olan bakanlığımızı, kurumlarımızı, işçisinden mühendisine herkesi tebrik ediyorum. Bu projeyle İstiklal Harbimizin yönetildiği, Cumhuriyetimizin kurulduğu Ankara'ya yeni bir nefes borusu daha açıyoruz.
Çünkü Ankara başkent sıfatıyla ülkemizin idari merkezi olmanın yanında tüm önemli karayolu ağlarının kavşak noktasında yer alan bir şehrimizdir. Hacı Bayram Veli'nin Ahi Evran'ın emaneti bir bozkır şehrinden bölgesel ve küresel düzeyde söz sahibi bir başkente geçilirken bu şehrin yeteri kadar imar ve ihya edilemediği bir gerçektir. Çevresi gecekondularla kuşatılmış, temel altyapı ihtiyaçlarının pek çoğu yetersiz bu şehre gerçek bir başkent görünümü kazandırmak için çok çalıştık. Geçmiş AK Partili belediye başkanlarımızın emeğini bir kenara koymak mümkün değil. Onların gayretleriyle başkentimiz belli bir noktaya geldi. Bundan sonraki süreçte de her ne kadar belediye başkanlığı noktasında farklı bir konumdaysak da merkezi yönetim olarak bunları da yine aynen devam ettireceğiz. Tarımdan sanayiye kadar geniş bir alanda üretim merkezi vasfına da sahip Ankara'yı kara, demir ve hava yollarıyla geleceğe hazırlamak için tarihi önemde yatırımlar gerçekleştirdik. Geçtiğimiz günlerde son bölümünün de açılışını yaptığımız Ankara-Niğde otoyolu bunlardan biridir. Daha önce açtığımız Ankara, İstanbul ve Ankara-Konya hızlı tren hatları, yakında açacağımız Ankara-Sivas hızlı tren hattı, inşası süren Ankara-İzmir hızlı tren hattı bu yatırımlardan bazılarıdır. Sadece ülkemizin değil, dünyanın en derli toplu, güzel, kullanımı rahat havalimanlarından olan Esenboğa'yı sıfırdan yapmışçasına yeniledik. Ankara'dan hangi istikamete doğru giderseniz gidin, vatandaşlarımıza sorunlu tüm noktaları çözülmüş, bölünmüş yollarıyla, yeşillendirilmiş çevresiyle hızlı ve konforlu seyahat imkanı sunduk. Şehir içinde de Ulaştırma Bakanlığımız ve mahalli idarelerimiz vasıtasıyla çok sayıda yol ve metro projesini şehrimize kazandırdık. Bu projelere karşı nasıl direnişler sergilendiğini, hangi yalan ve iftira kampanyalarının yürütüldüğünü daha dün gibi hatırlıyoruz.
Halkçılık adına halk düşmanlığı, çevrecilik adına vandallık, insan hakları adına sapkınlık peşinde koşanlara rağmen ülkemizin her şehri gibi Ankara'yı da geliştirdik, güzelleştirdik. Yatırımlarımızı engellemek için canhıraş bir şekilde çalışanların şimdi bu hizmetleri büyük bir keyifle kullandıklarını da biliyoruz. Buna rağmen kimi eksikler, hatta yapılan kimi yanlışlar yok mudur? Elbette vardır. Ama akıl ve vicdan sahibi herkes Ankara'nın şehircilik alanında son çeyrek asırda daha önceki dönemlerle karşılaştırılamayacak kadar büyük mesafe kat ettiğini kabul edecektir. Ne geçmişlerinde ne de bugünlerinde ülkenin hayrına yaptıkları hiçbir yatırımları, hiçbir başarıları olmayanları milletimiz gayet iyi tanıyor. Ülkeye hizmet edenlerin üzerine her türlü yalan ve iftira ile saldıran, kendi işlerindeki taciz, tecavüz ve hırsızlık furyasını ise görmezden gelen bu zihniyetin ipliğini pazara çıkarmakta kararlıyız. Ne kadar bağırırlarsa bağırsınlar, tepeden tırnağa tüm bünyeyi saran bu kokuşmuşluğun milletimizden kaçırılmasına müsaade etmeyeceğiz. Allah'ın rızasını ve milletimizin desteğini kazanmak için aynı anda birçok cephede verdiğimiz mücadeleyi zafere ulaştırana kadar durmayacağız, dinlenmeyeceğiz, tereddüt göstermeyeceğiz. En büyük şerefin, en büyük payenin, en büyük siyasetin milletimize eser kazandırma, hizmet etme, ülkemizin itibarını yükseltme olduğu inancıyla gece gündüz çalışmayı sürdüreceğiz. İnsanlarımızın kalbinden kopup gelen bir Allah razı olsun nidasından daha büyük bir mükafat olmadığını bilerek yönetim ve siyasette gönül seferberliği anlayışıyla yolumuza devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, biz Türkiye'yi eğitimden sağlığa, ulaşımdan enerjiye, spordan şehirciliğe kadar her alanda projelerle donatırken birileri çıkıp bunca yatırıma ne gerek var diyordu. Hatta yaptığımız okullara öğrenci, açtığımız hastanelere hasta, inşa ettiğimiz yollara araç bulunamayacağını iddia ediyorlardı.
Elektrik üretimimizi artıracak yatırımlara karşı çıkarken toprağı mı vereceksiniz diye soruyorlardı. İstanbul'daki yeni havalimanımızı inşa ederken zemininin kötülüğünden kuşların göç güzergahında olduğuna kadar envai çeşit yalanla ortalığı bulandırmaya çalışıyorlardı. Halbuki şimdi açıp kuşların göç haritasına baktığınızda asıl güzergahın yeni havalimanı değil eski havalimanı üzerinden geçtiğini görürsünüz. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün inşaatını engellemek için atmadıkları takla kalmamıştı. Bir mahkeme kararını yanlış yorumlayıp bu proje artık dört kuleden ibarettir diyerek zil takıp oynamaya kalktıklarını da unutmadık. Bizim yaptığımız yolların ne işe yaradığını öğrenmek istiyorlarsa gitsinler sevdiklerine kavuşmak için direksiyon başına geçen vatandaşlarımıza sorsunlar. Bu yolların, tünellerin, köprülerin, viyadüklerin ne işe yaradığını anlamak istiyorlarsa gitsinler ailesini geçindirmek için ömrünü yollarda harcayan kamyoncularımıza sorsunlar. Girsinler rastgele bir kamyoncu kooperatifine veya bir kamyoncu lokantasına, oradaki kardeşlerimize bu yollar geçmişte nasıldı, şimdi nasıl bir sorup öğrensinler. Hizmete açtığımız hastanelerin ne işe yaradığını gitsinler orada tedavi gören hastalara, onlar için dua eden yakınlarına, orada görev yapan sağlık personeline sorsunlar. İnşa ettiğimiz her barajı kimi zaman bölge halkını tahrik ederek, kimi zaman uluslararası kampanyalarla engellemeye kalkanlar da bunlardı. Şimdi geçirdiğimiz oldukça kurak dönemleri bu barajlarda tutulan sular sayesinde en az sıkıntıyla geride bırakıyoruz. Bu barajların ne işe yaradığını gitsinler evindeki musluğundan her açtığında tertemiz suyu akan insanımıza, tarlasını sulayarak ekmeğini kazanan çiftçimize sorsunlar. Evet, Karadeniz'de bulduğumuz doğal gaza bile sevinemeyecek kadar ülkesiyle ve milletiyle gönül bağı kopmuş bir sefil zihniyetten söz ediyoruz. Şimdi 2 yıl sonra inşallah altın madenimizi Söğüt'te çıkardığımızı görecekler. Orada da renk körlüğüne falan girebilirler.
Ülkemizin büyüklüğünden, milletimizin potansiyelinden, insanımızın azminden habersiz bu anlayışa rağmen Türkiye 2023 hedeflerine ulaşacaktır. Gençlerimize 2053 vizyonlarını hayata geçirebilecekleri büyük ve güçlü Türkiye'yi miras bırakmak için ne gerekiyorsa yaptık, yapıyoruz, yapacağız. Geçtiğimiz 18 yılda ülkemize kazandırdığımız eserlerin ve hizmetlerin anlamını salgın döneminde daha iyi görüyoruz. Esasen dünya koronavirüs salgınıyla başlayan sağlık krizinin giderek daha derin ekonomik ve siyasi sarsıntılara evrildiği bir süreçten geçiyor. Türkiye bu tarihi dönüşüme altyapı bakımından gelişmiş, siyasi olarak güçlü, ekonomide hazırlıklı, sahada ve masada etkin olduğu bir dönemde yakalanmıştır. Ülkemiz artık ne marjinal gruplar öne sürülerek, ne muhalefet kullanılarak, ne dış kaynaklı yönlendirme mekanizmaları harekete geçirilerek yolundan döndürülebilir. Bunca yıldır devreye sokulan vesayet, darbe, suni kriz senaryolarının her alanda önümüze gizli açık takoz koyma gayretlerinin hiçbiri işe yaramamıştır. Milletimizle birlikte her engeli aştık. Her zorluğun üstesinden geldik. Her sınamadan alnımızın akıyla çıktık. İnşallah ok yaydan çıkmıştır ve hedefine doğru ilerlemektedir. Türkiye yeni küresel mimaride siyasi ve ekonomik olarak hak ettiğini mutlaka alacaktır. Biz tüm hesaplarımızı, tüm yatırımlarımızı, tüm projelerimizi buna göre yapıyoruz. Bölgemizde ve dünyada yaşanan her gelişme Türkiye'nin gücünü ve önemini teyit ve tahkim etmektedir. Bu hakikatler ışığında bizimle birlikte yol yürümek isteyen herkese gönlümüzde, kollarımızda açıktır. Ne Avrupa'yla, ne Amerika'yla, ne Rusya'yla, ne Çin'le, ne de bölgemizdeki diğer ülkelerle özel bir sıkıntımız, çözülemeyecek bir sorunumuz bulunuyor. Biz herkesle egemenliğimize, haklarımıza, hukukumuza, potansiyelimize saygı gösterilmesi şartıyla görüşmeye, konuşmaya, anlaşmaya, birlikte hareket etmeye hazırız. Türkiye gerçeğini siyasi ve ekonomik olarak büyük ölçüde kabul ettirdiğimize, kritik eşiği geçtiğimize inanıyorum.
İnşallah bundan sonra işimiz çok daha kolay olacaktır. Değerli arkadaşlar, demokrasi ve kalkınma mücadelesi son durağı olmayan bir yolculuk gibidir. Yapılan her şey önemlidir. Ama daima önünüzde kat etmeniz gereken çok daha fazla mesafe vardır. Ülkemize kazandırdığımız Cumhuriyetimizin kuruluşundan sonraki bu en büyük atılımları bir sonraki adımların habercisi olarak görüyoruz. Bunun için ulaştırma başta olmak üzere her alanda yatırımlarımıza, projelerimize, icraatlarımıza ara vermeden devam ediyoruz. Reformları hedeflerimize uygun şekilde çıtayı sürekli yükselterek sürdürüyoruz. İnşallah 2021 yılı milletimize söz verdiğimiz gibi demokratik ve ekonomik reformlar yılı olacaktır. Bu konuda yapılan hazırlıkları en kısa sürede milletimizin ve meclisimizin takdirine sunacağız. Ekonomide maruz kaldığımız saldırılar ve salgın tedbirlerinin yol açtığı sıkıntıları en kısa sürede geride bırakmayı ümit ediyoruz. Yapısal reformları hızlandırarak içine hapsedilmeye çalışıldığımız faiz, kur, enflasyon şer üçgenini kırarak üretim ve istihdam merkezli bir sistem kurmakta kararlıyız. Demokratik reformları kimse bizi mecbur bıraktığı için değil, milletimizin her bir ferdi bunlara layık olduğu için yapıyoruz. Bu anlayışla hem hazırlıkları tamamlanan paketleri hızla hayata geçireceğiz, hem de yeni çalışmaları süratle neticelendireceğiz. Hedeflerimize ulaşabilmemiz için neyi, nasıl, ne şekilde yapmamız gerekiyorsa onu yapacağız. Bu duygularla bir kez daha açılışını yaptığımız Gölbaşı şehir geçişinin Ankara'mıza hayırlı olmasını diliyor. Emeği geçenlere şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve heyeti temsiliye üyelerinin şehrimize geliş tarihine denk gelen bu anlamlı açılışın Ankara'ya gerçekten hizmet edenlerle lafla vakit öğütenlerin farkını ortaya koyduğuna inanıyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Evet, şu anda bakan arkadaşlarımı karşımda görüyorum. Bunun yanında Ankara Valimizi görüyorum. Genel Başkan yardımcımı, yardımcılarımı görüyorum. Bunun yanında yine aynı şekilde bürokratlarımızı görüyorum. Milletvekillerimizi görüyorum. Yüklenici firmayı görüyorum. Evet, şu anda kordela sizde, mikrofonlar sizde, makaslar sizde. Makaslar bugünün anısına hatıra olarak sizde kalacaktır. Ve kordelayı bu şekilde kesiyoruz. Ya Allah! Bismillah.
Sayın Cumhurbaşkanım, Ankara Gölbaşı'ndan saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz sizlere. Ankara Gölbaşı geçişinin Ankara'mıza, Gölbaşı'na, Türkiye'mize, ülkemize çok hayırlı hizmetler vereceğini buradan sizlere saygılarımızı, sevgilerimizi bildiriyoruz. Sağ olun, var olun.
Hayırlı olsun.
Tasarlamak. Hayallerimizi hayata aktarmak. Kanımızda var yeniliğe açık olmak. Cezeri'nin robotlarında, Hayyam'ın kimyasında ya da Hezarfen'in kanatlarında geleceğe ilham olmak. Geçmişin izleri geleceğin teknolojisiyle buluşuyor. Türkiye'nin teknoloji hamlesi lityum üretim tesisleriyle daha da güçleniyor.
Eti Maden işletmemiz.